Evet arkadaşlar.
Hayır, herkese merhaba arkadaşlar diye başla.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün 30 tane kartımız var. Kart açılımı yapıyoruz.
Sıkıcı.
Bakalım ilk kartımızdan kim çıkacak? Arkadaşlar bu kartlardan daha ilk defa açıyorum.
Bir şey diyeceğim.
Siz de yoruma yazın.
Bunlar çok sıkıcı bilgiler.
Bu kartlar çok güzel mi? Siz biriktiriyor musunuz?
Sakın istemeyin bu video çünkü çok sıkıcı.
Eren sus.
Ben bir şey söylemiyorum Umut.
Ha, söyleme.
Arkadaşlar aramızda kalsın.
Evet arkadaşlar.
Yorumlara Umut çok sıkıcı yazın.
Cengiz'in Darwin Zaniolo çıktı.
Lütfen.
Üçlü Victor Hugo çıktı bir de.
Gerçekten lütfen. Lütfen Umut çok sıkıcı yazın yorumlara.
Evet bakıyoruz.
Kanala abone olup video like atmayı unutmayın.
Evet. Evet arkadaşlar, Eren söyledi. Doğru. Evet, arkadaşlar Eren'in kanalı daha çok küçük. Daha çünkü o
Yo, elim kadar. Elim kadar. Seni eğmiş boyun kadar.
ve Saka çıkıyor. Bukayo Saka. Evet arkadaşlar. Uzun süredir açmıyorum bu kartları.
Evet dostum, kartları da göster. Kartları göster kameraya.
Ben gösteririm. Arkadaşlar Neuer. Bakın arkadaşlar, Neuer çıktı.
Birazcık uzun göster. Sonra videoyu durdurup zaman kaybı yaşarlar izleyiciler.
Videoyu bir durdursan Eren.
Neden?
Durdur.
Söyle söyle.
Şarşıya tuvaletim geldi.
Tamam git.
Durdurdum mu?
Ha, arkadaşlar Umut çok sıkıcı. Hayır. Arkadaşlar Umut çok sıkıcı.
Tamam, devam ettir.
Lütfen yorumlara Umut berbat yazın. Şaka dedim. Açtım açtım.
Evet arkadaşlar, bir işim çıkmıştı. Bitirdim ve geri geldim. Şimdi açıyoruz.
Bakmıyor. Arkadaşlar bakmayın, çok sıkıcı.
Kim çıktı?
Ne çıktı ne çıktı ne çıktı ne çıktı ne çıktı ne çıktı?
Oo! Beşiktaş'ın yıldızı Abubakar çıktı.
Bakayım bakayım bakayım, göster göster.
Bakın.
Uzun göster, uzun göster.
Abubakar.
Uzun göster. Oldu.
Ve sırada kim çıkıyor?
Lütfen Galatasaray. Arkadaşlar yorumlara Umut çok sıkıcı, Umut çok berbat yazmayı unutmayın.
Arkadaşlar yorumlara hangi takımlı olduklarınızı yazın.
Ve
Galatasaray.
tuttuğunuz takımı yorumlara yazın. Bir de Umut berbat, Umut çok
Galatasaray abone, Galatasaray yorum yazsın. Beşiktaş like atsın. Trabzonspor paylaşsın. Fenerbahçeliler de abone olsun. Bir daha Bukayo Saka çıktı.
Arkadaşlar yalan söylüyor.
Eren sus.
Hay siz isterseniz.
Eren sus.
Ya siz isterseniz kanala abone olun ya da like atın ya da paylaşın ya da yorum atın. Umurumuzda değil. Tamam mı? Yorumlar Umut çok berbat, Umut çok sıkıcı yazın.
Eren. Eren.
Ve yorumlara tuttuğunuz takımı yazın. Hazır, devam ediyoruz.
Bir daha bu ve Bukayo Saka çıktı.
Bekle, göster göster her bir kartı açtığında.
Tamam da Bukayo Saka'lar 3 tane Bukayo Saka çıktı.
İşte görüntülerini merak ederler.
Ve üçü de aynı Eren. Şunun da görüntüsü aynı. Ve bir daha Neuer çıktı.
Ya ekrana göster, bana göster. Görünümlerini görsünler.
Arkadaşlar siz o Eren'i dinlemeyin. Tamam mı? O çünkü birazcık bugün morali bozuk da o yüzden böyle konuşabilir.
Şimdi başını
Hülya teyze.
Tamam ben bir şey yapmadım. Ben bir şey...
Eren videomu bu.
Bak.
Ve Neymar çıktı.
Aa tamam. Uzun göster, uzun göster.
Arkadaşlar.
İzleyiciler
Neymar ve Muleka.
ya çocuklar. Ya dostum. Onları da göster.
Ne ya?
Onları da göster, merak ederler.
Neymar'ı gösterince Muleka ile Aboubakar'ı görmüyorlar mı?
Görmüyorlar.
Görüyorlar. Çok görmüyorlar. Bunlar kör mü?
O
Bir Bukayo Saka daha çıkıyor.
zaman sonunda hepsini uzun bir şekilde hepsinin kartlarını gösterelim, olur mu?
Tamam. Ama ben kartlardan en iyi çıkanları gösteriyorum onlara.
Yo, hepsini gösterelim. Tamam mı?
Evet arkadaşlar, şimdiye kadar Ronaldo çıkartamadık. Süper Lig fazla çıkarttık biz arkadaşlar. Acaba bu kartı azıcık zor açtık.
<laughs>
Eren.
Ay, ay, kamera düşüyor.
Ve bakıyoruz. Bir Neymar'ımız daha çıktı.
Göster, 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 göster. Göster. Bakalım. Bekle.
Arkadaşlar bu Eren'i dinlemeseniz olur. Çünkü çok videomu bozuyor. O yüzden dinlemeyin bu Eren'i.
Hadi hadi uzun bakın. Uzun bakın.
Ya.
Uzun gösteriyorum. Yap. Ya oğlum akıllılara karışır. Futbolda anlamayanlar da var bu izleyicilerden.
Neymar da.
Bakayım Neymar'lara.
Bak Neymar.
Ha.
Neymar. Oha, yetenek 98 mi Neymar'a?
98 mi? İnanmam, göster bana.
Bak yetenek 98.
E bekle, görüntü gitti. Görüntü gitti.
Tamam, bir şey olmaz.
Ah tamam, geliyor.
Eren hadi ya.
Geldi.
Ya Eren çıksın.
Tamam. Tamam. Tamam, gördüler.
Evet arkadaşlar. Kartlar çıkıyor.
İzleyicilere de göster. İzleyicilere de göster.
Tamam arkadaşlar. Ben size gösteriyorum. Gösterdiklerim.
Video çekiyoruz.
Tamam durdur.
Tamam.
Durdurdum. Tamam.
Arkadaşlar video çok kötü yazın.
Başla. Evet arkadaşlar devam ediyoruz. Bir işimiz çıkmış da yine.
Lütfen benim için.
Evet bakalım. Arkadaşlar kimler çıkmış?
Meale.
Arkadaşlar kartları açmak azıcık zor oluyor. Arkadaşlar Eren bir videoyu durdurur musun?
Durdum.
Dur bir dakika. Ben şunların paketlerini açayım. Devam edelim. Dur dur. Dur dur dur. Açacağız bunların paketlerini. Lan dur. Duruk deme. Duruk deme.
Hı hı. Evet. Sadece kameradan sana bakmak istiyorum.
Açıyoruz. Eren bunları açmak da sıkıntıymış vallahi ya.
Şu an çok gizli bir video yapıyoruz.
Değil mi?
Evet.
Ah.
Arkadaşlar video sürdüğü için özür dilerim. Sadece Umut'a şaka yapmak istiyorum. Lütfen beni affedin. Hı. Lütfen beni affedin video uzun sürdüğü için. Hı. Hı.
Bir dakika tuvaletim geldi benim.
Tamam. Umut.
Anne kart açılımı.
Yorumla Umut çok kötü, Umut çok sıkıcı yazmayı unutmayın. Video uzun sürdüğü için özür dilerim arkadaşlar. Lütfen beni affedin. Sadece Umut'a şaka yapmak istiyorum. Tamam. Şurada. <laughs>
Eren aç aç. Videoda değilsin.
Kart gösterme anları. Din dirin. Dirin din din dirin.
Arkadaşlar. Ya Eren videoyu kapat ya.
Poşet kutuları. Aa, dur dur dur.
Bak bak bak. Bak.
Eren, şunları geri kapatalım da.
Efendim?
Geri kapatalım.
Ben Umut'u çok seviyorum. <laughs> Şimdi bunu yiyeceğim.
Eren. Eren.
Efendim?
Küserim.
Ne?
Küserim. Şu an video açık biliyorum.
Ha, o zaman kapatıyorum.
Bak. Bak. Eren şey yapıyor. Şunları şu paketten çıkartıyorum ki daha kolay açabileyim videoda. O yüzden bu şunları paketinden çıkartıyorum.
Ha işte açılışlarını da kaydedelim diyorum.
Yok kaybetme ya. Neden kaybedeceğim? Kaybetme.
Evet arkadaşlar, Umut paketlerini açarken <gasps> yakalandık.
Eren.
Yakalandık. Ay yakalandık.
Ya da neyse ya, aç aç. Aç aç.
Ha teşekkür ederim. Umut kartlarını açarken siz de videoyu beğenip kanala abone olun. Yani Umut diyordu ki
Abone olmayanlar da inşallah like atsın. Ne olur like atsın. Like ve abone olmayanlar yorum.
Fenerbahçeliler abone olsun diyor ya. Ha işte şaka yapıyor. İsteyen like atsın, isteyen abone olsun, ister olmasın, ister olmasın.
Evet arkadaşlar, onu ben şaka söylemiştim.
Umurumda değil. İster yorum yazın, ister yazmayın. Umurumda değil. Yani canınız istiyorsa.
İster abone olsanız daha iyi olur.
Yani sizi köleleştirme zincirinde hapsetmiyorum. Diğer YouTuber'lar gibi.
Arkadaşlar ben istediğim için Eren benim için video çekmek istedi. Biz de çekiyoruz.
Evet, çekiyoruz.
Yoksa Eren'in kanalı.
Evet, bu benim kanalım. Dur kendimi göstereyim. Görünüyor muyum?
Evet gözüküyorsun.
<laughs> Ben bir çok yakışıklıyım. Videoyu like atmayı unutmayın. Like şey gözüktü mü?
Gözüktü.
Oldu mu?
Evet.
Annem. Ha dur. Bakıyorum. Gizli suratlıklar. Şapşal görünümler.
Arkadaşlar bu kartlardan biriktiren de yoruma ben bu kartlardan biriktiriyorum yazsın.
Patlama şekilleri. Bu Umut'un annesi.
Bu kartlardan biriktiren de. Yani kart biriktiriyorsanız başka bir seri biriktiriyorsunuzdur. Ben de arkadaşlar benim de 500 civarı bunlardan var.
Arkadaş. Bonus söz. Arkadaşlar Umut çok sıkıcı yazmayı unutmayın.
Arkadaşlar. Ay sakın videoya çıkma bak.
Arkadaşlar Umut çok sıkıcı yazmayı unutmayın. Çünkü çok sıkıcı yani kart açmak. Yani futbolda umurunda olmayanlar istemesin.
Ya Eren sus. Evet arkadaşlar.
Yani şiddetle rica etmiyor. Futbolla ilgisi olmayanlar da isteyebilir yani.
İlgisi olanlar.
Bitti.
Arkadaşlar lütfen abone olun ya da yorum yazın.
Çok iyi olur.
Ya da like atın.
Eren'in de 21 abonesi var.
Evet. Hayalim 22 abone olmak. 22.
Eren bu videodan fazla abone gelecek diyor valla. Sence?
Yo benim hayalim 22 abone olmak. Zaten birisine söylemeden birisi bana abone olmuş. Bildim, mucize oldu. Bekle.
Değil mi?
Ha, duruk duruk. Tamam, başlattım şimdi.
Arkadaşlar bugün hepsini çıkar.
Gösterme anı. Evet, kılıfımı koparttım. Çünkü çok eskiydi.
Evet arkadaşlar, bakıyoruz.
Atın.
Ve
Son kart.
Zidane ve Kaka çıkıyor. Şunlara bakın.
Futbolla ilgisi olmayanları da
Zidane'la Kaka.
bu video izleyenler futbolla ilgisi olmadığını düşündüğüm için göster göster.
Arkadaşlar bak, Zidane'la Kaka.
Evet. Hadi.
Dünyanın en iyi futbolcu.
Arkadaşlar hepsini tek bir sırayla dizeceğiz koparta koparta. Daha birkaç dakika sonra
Arkadaşlar benimkini de.
birkaç dakika sonra görüşürüz. Hoşça kalın. Birazdan görüşürüz.
Eren sıkı
Açtım açtım. Evet, Umut açın dedi.
gözüküyor değil mi?
Evet, gözüküyor.
Arkadaşlar açtık kartı.
Şimdi bekleyin bekleyin.
Şimdi bakıyoruz. Eren gözüküyor değil mi?
Bekleyin arkadaşlar. Biz kartları yerle sırayı dizip birazdan geliyoruz. Hoşça kalın. Beklemek üzere.
Arkadaşlar yine bir Bukayo Saka çıktı. Ve şimdi bakıyoruz.
Bu son kart mı? Paket.
Oo arkadaşlar!
Ne çıktı?
Ronaldinho çıkıyor.
Ne?
Ronaldinho. Ve bir de benim adım Umut Bozok çıktı.
Ya bakayım bakayım bakayım.
Bak.
Umut.
Umut Bozok.
Bakayım. Hayır, daha çekemedim.
Umut Bozok. Benim adım da Umut arkadaşlar.
Ha, sen bir futbolcusun. Ama bir futbolcu senin adını çalmış.
Evet.
Arkadaş.
Ve yine Zidane.